<clears throat> Murat gelin damdan atlayamadım. Murat gelin damdan atlayamadım. Döküldü liralarım. Sakın toplaya. Bence o kız yapıyor. Yok be, ben değilim dedi. Hemen de inanırım. <laughs> Metin. Ben değilim dedi kız. Sarışın. Biz nasıl göremiyoruz? Aşkım bilmiyorum. Keramet. Bilmiyorum. Kız, şu kız kendini nasıl sakladı onu bir öğrenin, ben de saklanacağım. <laughs> Kimse vallahi bilmiyorum. Söylemez ama ya. Niye söylesin ki? Ben böyle bir şey bilsem beni göremezsin. <laughs> Bu arada gerçekten ben de Bella'nın yayınındayken girdim. Bak Allah'ın hikmeti. <laughs> Ay o atıyor. Ya ben değilim dedi. Yemin et kız. Kız yemin et kız. Hacker amına koyayım kız. Değilim de. Değilim de. Ben değilim de. Yemin de. Oh nasıl kaşındım. Ben niye oyunu bulamıyorum bu arada? Bonanza yazayım. Nasıl yok ya oyun? Bonan, Sweet, Sugar Bonanza nasıl olmaz ya? Sakın. Allah çarpsın. Yemin. Buran, uyuz. Uyuz değilim. Bonanza. Ama bir ara uyuz olduğuma yemin edebilirim ama kanıtlayamam, ispatlayamam. Uyuz küçücük bir tane çocuğu sakın. Bir ani bir ivme gördüm. Yapma. Yapma. Uyuz bir çocuğu küçük daha bebek ya, adını bile hatırlayamıyorum. Ameliyat ettik. O ara çok korktum bana geçecek diye. Gams Bonanza var. Ben niye göremiyorum? Yapma. Kırmızı çok yakışmış. <laughs> Yapma, korku panik. <laughs> Arada söylüyorum ki dinliyordur çünkü. Atıyorsa dinliyordur. Kız yok, oyun yok. Alo. Sugar yok. Nasıl yok? Bak sayıyorum. Bunlar Hasan, Brick House Bonanza. Yapma. <laughs> Aztek Bonanza. Ananı yok. Bak vallahi yok. Gördüm. Bu oyun diyor bölgenizde diyor mevcut değil diyor. Yok diyor, yok yok. <laughs> Saldım. Sweet Bonanza yapabiliriz. Farklı oyunlar yapabiliriz. Oynadığımız site Mr. Gamp. Siteyle alakalı detayları merak edenler. Oha be kardeşim, baba yanar dedik yani. 280 izleyici ne, ben o kadar ünlü değilim. Kapatıyorum ya. Adama bir tane yayın yaptırmadınız. Kapat. Geliyorum, bir daha geliyorum. <laughs> Baba yanar. <laughs>